Ne o? Kulaklarınızın son kullanma tarihi mi geçti? <laughs>
Ay bir şey diyeceğim. Şimdi biz bunların sırlarını ifşa ettik ya. O yüzden bizle konuşmuyorlar. Çok komiksiniz ya.
Bunlar bizi gerçekten görmüyor.
Bence bunlar sinirimizi ve tabii çalışmamızı bozmak için şu kısa filme gönderme yapıyorlar. Görünmez çocuklar.
Onların artistlik yaptığı yerde biz yönetmenlik yaparız. Bu saatten sonra biz de onları görmüyoruz. <laughs>
Tamam da İskender nerede?
Ay bak.